Keseriz lan onu. Oy fenaydı.
Bir gelecek.
Maşallah.
Bak. Bak oğlum Sen
Zamanı bekliyorum. O çocuğu bot aldı çünkü adam sana gank atabilir ya. Yanında duruyorum ki puşla diye. Ananı s**eceğim şimdi senin ha. Her şeye bır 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 a** koydumun veledi ya. S**erim şimdi 30 yaşında mısın 3 yaşında mısın? O evladı. Adam yanında Void aldı. Oyun aklın olsun biraz. O vizyonunu s**eceğim şimdi. Void'ler burada çıkıyor. Biliyor musun yerini Void'lerin? 2 sene önce geldi, 1 sene önce geldi. Geri zekalı. Öleceğim diye yanında duruyorum senin.
Abi XP'mi çalıyorsun.
Abi Abdullah Çatlı 3 lira yollamış.
XP'mi çalıyorsun.
Salak koyayım ya.
Base atacaktın sen, ben öyle alacaktım minyonları, bozdum base'i
Tavşan dişlerine boşaldı mı Hakan'ı?
O zaman ölecek.
kanka.
Lan Udyr gelecekti, ölecektin o zaman ya. Adam buradaydı, gelebilirdi amına koyayım, o ihtimali var.
Bel'Veth flash attı mı? Buraya EQ atacağım ve Bel'Veth gelecek. Aynen öyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Kazanacağız ya bu oyunu, hiç sıkıntı yok yani. Tapa bir tane daha tıklar mı diye korkuyorum şu an adam sadece.
Winnable ya.
Fiora bana sövmeye başlayabilir çünkü.
Fiora'yla da oynayabilirsin abi ya. Yeniyor zaten.
Bu arada Elise base attıysa şuraya gelecek ona göre. Lan ne oluyor kanka? Lan ne oluyor kanka? He? Abi trole bak. Golemlerim trollüyor. <clears throat> Elise mi geldi acaba? Yo. Abi şeyi kaçırdım. Gank'i kaçırdım ya. Ulan Gank'i kaçırdık golem trolledi diye. Şaka mı bu?
Gel gel Rengar gel. Abi gelmeyeceğim mi Rengo? Gelmeyeceğim mi anasını s**imin çocuğu, ananı s**eyim senin.
Adamla dans ettik ya.
Oh. Vuruyorum. Vur bakalım. Vur vur.
Ben de vuruyorum abi.
Var mı Ignite mi Ignite?
Flash aldı.
Tamam. Çıktım.
Ona geldi.
Çıktım. Tamam, bariyerini aldım.
Çıktım, ben de çıktım. Heal'ın var mı senin?
Bariyerim var. Buraya bir pushlayalım.
Tamam.
Kula ya da flash Q mu burası ya?
Pushla.
Allah.
Sorun yok.
Şöyle bir şey yaptım.
Denemediler. Niye öyle bir şey yaptın? Oldu.
Let's go. Sen rahat ol.
Çıkmıyorum ben. Kral çıkmıyorum ben.
Burayı pushlayıp bizim acil base alma.
İzle, izle.
Ama flash Q mu orası?
Aman tanrım.
Oyna zevki gel.
Joe. Abi, kart
Çubuk at. Vur vur vur. Oto atak, oto atak vur. Bir şey vur Allah için. Lütfen. Lütfen.
Rahat ol, rahat ol.
Aa! Oh!
Let's
Let's go.
Ben de oynayabilirim ha bedavaya kendi takımımda.
Buna dive deneyeceğim ben. Flash'ı vardır belki ama.
Kong bot side'dır, Blues çıkıyor.
O neydi? Q'ma ne oldu benim bir anda ya? Ben denedim öldüm, gördünüz mü? E'yi tutturmama rağmen Q gitti bende, gördünüz değil mi? O mekaniği bilmiyoruz mesela. Nasıl gitmiş olabilir? İpi atıyorum şimdi. Kaçmak zorunda oradan.
Bu Kong'un arkasında.
Tamam, onu da tutabilirsin. Kaçalım.
Oo, sana bayağı vurdu.
Yo, bunlar çok güçlü ya. Kaç kaç.
İyi yayınlar.
Em geliyor. Ay!
Öldürtmem seni.
Uhu. Çok iyi Niko. Bir tane ping atalım. Götü kalksın.
Fena zor bir durum. Bu adamda da execute var. Ben de mi öldüm? Niye yaşıyorum? <laughs> Niye yaşadım?
Rifle öldür, rifle öldür. Koş koş koş.
Adam ne yapıyor oğlum?
Oradan dikkat et ama Şevo. Q'm yok benim.
Bravo abi. Helal be. Gerçek olan bu yüksek ihtimal umarım.
CC falan vursam da bari.
Aha. Abra aha.
Böyle ghost basıp adamı kovalayacak güçte değil yani bu Unit King'la.
Kemil gel buraya. Yeniyor lan bu beni. Şaka şaka Kaan.
Oğlum bu neydi lan?
Aa nasıl gittin oğlum sen aşağıya?
oldu lan?
Bu neydi?
Ne oldu?
Ay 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 ay, ne yapıyorsun Fabulous? Yazık değil mi rakiplerine?
Ateş atamadı. Oğlum ne güzel oynadık lan burayı. Jinx'i... Bu ne oğlum? Slow'a bak. Dalga mı geçiyorsun lan? E bir daha geldi. Lan 2 saniyede bir kanka bu ne?
Yok. Bende
O-
E var, E var.
Ya abi buraya yani
Ama dayı oynarız burayı. Sen niye hiç şey yap...
Koyayım ya? Nasıl oynuyor? Skillim yok canım 100 amına koyayım ya.
Dayının değerini ellere düşünce anladın. Bak canım kardeşim, ben bir daha açıklayayım sana. Dayının başkalarıyla esnek girmeye hakkı normalde yok. Ben Türkiye'de olsam bir dava açsam bitiririm Holy'yi falan. Anladın mı? Anıl tanıdık diye tabii öyle bir şey yapmayacağız da. Velayeti bende adamın. Hani öyle istediği gibi oyun oynayamaz başkalarıyla. Benden izin almaları lazım önce. Siz şaka sanıyorsunuz değil mi? Siz bayağı şaka sanıyorsunuz. Ben bayağı ciddiyim bu arada. Ailesinden izni ben aldım. Anladın mı? O izin kolay alınmıyor yani. Velayet ne alaka? Abi yarın öbür gün mesela dayının başına bir şey geldi esnek atarken. Sorumlusu benim. Anladın mı?
Buraya vuracağımı mı zannettim? Baba. White seyret. Siktir. Ananı sikeyim. Aa, nereye gidiyorum ben? Allah kahretsin, kaybettik burayı. Vallahi kaybettik, benim hatam.
Parasını ödemez, ben ödemek zorunda kaldım.
Hatta resim meselesine baktın mı kanka?
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ya ye onu amına koydum. İyi oynamasana. İyi oynuyor oç. Sen Aatrox OTP misin? Kaç kere oynadın bu matchup'ı daha önce? Söyle. Sorgu lazım acil. Niye iyi oynuyor abi? Hayırdır ya? Ne kadar yordu herif yani.
Tek engage'ini öldürürüm onu. Yürüyorum Atakan abi.
Yürü yürü, ben oynayacağım buraya. TP geldi. TP'ye mi döndü? Yo, bunlar beni boş adam sandı. Bunlar beni boş adam sandılar.
Nereye attın o flash'ı kanka? GG. Oh! Gider ayak beni kesti herif.
Beni boş adam sanmış bunlar. Üstüme falan zıplıyorlar benim.
Yok sayıyorum da
Abi şuraya teleport bota.
3 falan
bakabilirsen.
4 ya şu an.
Abi,
Abi çok iyi teleport bu arada yani. Fail olmasının imkanı yok abi.
Gerek yokmuş ya TP'ye.
Ama iyi oynamış gibi gözüktü şu an.
Çok iyi teleport attı ki zaten.
İyi oynamış Gibi diyor ya.
yani.
Amına kodumun bak.
Aynen. Teleport iyiydi gayet.
Ama yani.
Senin ağrı yalnız yok, temiz temiz iyi oynuyorsun. Öpücükler bir tık zayıf.
O kadar.
Olsun. Mümkün niye ona tutmadı ya.
Mit mit mit.
Oğlum biraz daha baitlersen keseriz. Selamünaleyküm. Oğlum ultisi var. Kayle'ın. Umarım bana atar.
Öldü.
Nerede o ya? Ha? Oha bak abi 360 bin izlenmiş ya. Bak bu en iyi videolardan. Ne oluyor lan zıplıyoruzdan sonra ama. En iyilerinden bu direkt. Bundan iyisi zor gelir öyle diyeyim. Vallahi çok iyi bu. Bilmeyen var mı chatte? Şimdiden söyleyeyim. Ben bilmiyorum bu diyen var mı? Turkish Lee Sin. Onu iyi, tamam güzel. Ne, çok şanslısınız bu arada. Chinese Lee Sin vs Turkish Lee Sin.
Arkadaşlar yemin ediyorum ben sadece R basmak istedim. What the fuck? Adamı kurtardı. Tamam, bu ilk ve son Lee Sin'imiz arkadaşlar. Böyle bir hit yok. Arkadaşlar yemin ediyorum ben sadece R basmak istedim. What the fuck?
Durut Durut video mu? Bu ne? Durut Durut Lee Sin vs Turkish Lee Sin mi?
American versus Turkish. American versus Turkish. No wait, Korean versus Turkish Lee Sin.
Abi bu adam bile biliyor, yayında izletmiş abi.
<laughs> It's such a good.
Adam yayında oğlum Atakan yabancıların yayınlarında bile meme olmuş lan, videoya bak.
This is such a good clip.
Bak such a good clip diyor adam, dur bunu da izleyelim. Adam abi Atakan öyle büyüklük ki durup durup bile bak yayında izliyor diyor.
<laughs>
<laughs>